Cepkin, bir kere çok hoşsun. Bu saçların falan olağanüstü.
Süper olmuş.
Sağ olun.
Bu mavilerin buradan böyle blue jean'le uymuş. <laughs> Pantolonla uymuş. Çok şeker. Haykocuğum, çok hayranım var. Bir kere tebrik ederim. Müzik alemine çok güzel izler bırakarak ilerliyorsun burada.
Sağ olun.
Müsaade eder misin? Ayıp olur mu sana sorsam? Senin dini gelişin Hristiyanlık olarak kabul ediyorum.
Evet. Hı hı.
Hocam iddia ediyor ki Hristiyanlıkta çok eşlik yani teşvik edilir gibi. Ben bilmiyorum böyle bir şey.
Yok böyle bir şey hiç yok.
Sen duydun mu? O dinde büyüdüğün için sormak istiyorum.
Ya ben her din için aynı şeyi söyleyebilirim. Hiçbir dinin içerisinde böyle bir şeyin olduğuna inanmıyorum yani.
Sen inanmıyorsun. Senin de çok güncel bir dergide söyleşini okudum. Onun için seni buraya rica ettim. Çok teşekkür ediyorum. Genelde çıkmazsın.
Estağfurullah.
İlk konuşmak üzere çıktığım bir program. Şimdi şunu merak ediyorum. Çok güzel vurgular yapmışsın o söyleşinde. Kadın erkek konusunda ve bu tür ilişkiler konusunda. Tekrar etmek ister misin? Çünkü diyorsun ki biyolojik olarak, fizyolojik olarak farkımız yok ama kadının güçlü bir tarafı.
Evet.
Neler söylüyorsun? Söylesene Hayko.
Ben bir erkeğin işte orada hani başlık olarak atılan şey tek eşli çok fazla yaşayamayacağını söyledim. Olamayacağını söyledim. Ama bunu neye dayanarak söyledim? Dayandığım şey aslında erkeklik içgüdüsünün ve hormonal yapısı sebebiyle aslında biraz başarısız bir yapıya sahip olduğunu düşündüğüm için söyledim. Çünkü erkeklik egosu ve hormonal yapısı bazen bazı şeylere engel olamayacak derecede zayıf ve düşük seviyede olduğuna inanıyorum.
Çürük mü diyeceksin dedim.
Kadın, evet çürük, çürük.
<laughs> Bak, neredesiniz?
Erkeklerin daha çürük olduğuna inanıyorum.
Nerede? Çürük. <laughs> Düşük falan diyorsun, sen biraz çürük demek istiyorsun burada.
<laughs> Çürük, rahatça söyleyebiliriz aslında.
Evet. <laughs>
Kadınların daha güçlü bir yapısı olduğuna, en azından hormonal olarak daha böyle kendilerini kontrol edebilen bir yapıya sahip olduğuna inanıyorum. Bu sebepten kendi de aslında erkek aldatma güdüsü içerisine girdiği zaman bu sadece hormonal bir şey olup bir anda aslında olup biten bir şey olduğu için, öyle hissettiği için erkek bir müddet sonra aslında yaşadığı şeyi hatırlayamıyor bile.
Sen şimdi hormonal hormonal diye böyle vurguladığın zaman bir dakika, duygulardan yoksun, mantıktan yoksun.
Hormonlu. Evet, evet, evet.
Öyle bir şey demek istiyorsun. Açık açık konuşalım ki kadındaki farkı burada çıkarabilirsin.
Aynen öyle.
Kadınlarda aynı içgüdüler yok mu Hayko?
Daha aslında içsel ve duygusal bir hikayenin içerisine girme arzusu olduğu için aslında kaldırılamayan da bu. Erkekte kaldırılamayan şey de bu. Onun için erkek aldattığı zaman zaten aldatır aldatmaz yaşadığı şeyi unutan bir duygu yapısına sahip. Ama kadın böyle bir şey yaptığı zaman daha içsel ve daha duygusal yaşadığı için erkek bunu hazmedemiyor. Onun için erkeğin yapması daha normal, kadının yapması imkansız. Çünkü kadın daha çok hissederek yaptı ama erkek nasıl unuttu gitti diye.
Hayko, bu bilgilere nereden eriştin?
Çok güzel anlatıyor ama gerçekten çok güzel anlatıyor.
Düşündün mü? Çok güzel anlatıyor. Sen bunları okudun mu, düşündün mü? Kimin etkisi altında kaldın?
E, Bir kere bir erkek olmamdan dolayı kendi bildiğim yönü var.
Yaşadıkların var, deneyimlerin var.
Evet. İkincisi kadınları gözleyebiliyorsunuz ve aslında neyi nasıl yaşadığını da birlikte yaşadığınız insanlar üzerinden tartabiliyorsunuz. En yakınınız başlangıç olarak alırsanız annenizin üzerinden gidebiliyor bu hikaye.
Hı hı.
Bir kadının nasıl hissetmeye çalıştığını da anlamaya çalışıyorsunuz. Aslında empati kurmak. Yani bir kadın ve erkek.
Empati kurma yeteneğin güçlü olduğu belli ve ondan ders çıkarmak.
Evet. Tabii ki.
Yani bir yerine koymak yetmiyor Nilüfer Hanım.
Doğru.
Yerine koyuyorsun. Bak bak seyrediyorsun. Filmleri seyrediyorlar, dizileri seyrediyorlar. Ne dersler dolu. Hiç dık etmiyor. Yani onu idrak edip oraya yerleştirmek bu biraz zor. Siz ne diyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz Hayko'nun söylediklerini?
Evet, şimdi aslında iki tarafta bir konuda birbirlerini destekliyorlar.
Birbirlerini destekliyorlar. Evet.
Gelenek, erkeğin yapısı, Hayko'da hormon yapısı diyor.
Ben geleneksel bakmıyorum ama buna. <laughs>
Ben şöyle düşünüyorum, yani erkeğin hakkı olduğunu düşünmek asimetrik güç ilişkisinden kaynaklanıyor. Neyi kastediyorum bunda? Kadınla erkek arasında asimetrik bir güç var. Kadınların siyasi, ekonomik, kültürel alanda karar verme mekanizmalarındaki temsili hala çok yetersiz. Bakın, Türkiye'deki mal varlıklarının sadece %8'i kadınlar üstünde. Kadın iş gücünde giderek azalıyor. Şu anda 24.3, 90'lı yıllarda 33.3 gibi bir rakam vardı. Kadınların, evet, hayır, çürük değil.
Kadının da o yönü mü çürük? Çürük değil ama.
Bu nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz Ayşe Hanım? Türkiye'deki yapısal sorunlardan kaynaklanıyor. Lizbon stratejisinden biraz bahsetmek istiyorum.
Evet.
2010 yılında Avrupa Birliği birçok ülkede ve Türkiye'de olmak üzere şu hedeflere ulaşacaksınız diyor. Portekiz, İspanya gibi ülkelerde de tarımda çözülme oldu. Hani Türkiye'deki tarımda çözülme mi kadın işsizliğini arttırdı diye soruyoruz.
Evet.
Hayır, Türkiye'de çok düşük, pardon çok yüksek kadın işsizliği, gençler arasında daha da fazla.
Hayır hayır.
Şimdi kadın ekonomik, siyasi ve kültürel açıdan bir güçsüz durumda. Kadının çürüklüğünden kaynaklanmıyor.
Bu espriydi lütfen.
Türkiye'deki, tabii hayır
Konjonktür gereği.
Biliyorum ben onu.
biliyorum ben, onu iyi ki söylediniz, ben de altını çizmek istiyorum.
<laughs> Kadın taş taş.
Kadın taş, hele Türkiye gibi bir ülkede.
<laughs>
Bakın bir de kültürel altyapıya değindi hocamız. Evet, eksik etek, ondan sonra kaşık düşmanı, kadının yüz karası, erkeğin el kiri, erkek elini yıkar gider.
Kaşık düşmanı.